Yoksul fare koca ormanda hep korku içinde yaşarmış. Tilkiden korkar, kurttan ödü kopar, en çok da yaban kedisini görünce dehşete düşermiş. Bırakın bu yabani hayvanları, çevresinde bir dal çıtırdasa yüreği ağzına gelir, korkudan bayılacak gibi olurmuş. Fare artık bu korkuya dayanamayacağını anlayınca ormanın kralı aslana gitmiş. Haşmet Mahap demiş, sizden handim olmayarak küçük bir ricam olacak. Şu ormandaki bütün hayvanlar arasında en zavallısı benim. Ne kadar kötü bir kaderim var. Bütün ömrüm titremekle geçiyor. Bir yaprak düşse dizlerimin bağı çözülüyor. Bu korkuya artık dayanabilmem imkansız. Sen bu koca ormanın kralısın. Senin kükremen bile herkesi dehşete düşürmeye yetiyor. Beni koruman altına alabilirsin. Bu kadar geniş mağaraya da yaşıyorsun. Beni de buraya kabul et lütfen. Sana hiçbir rahatsızlık vermem. Ayaklarının altında dolaşmam. Sesimi bile çıkarmam. Bir keşede otururum. Varlığımla yokluğumu anlayamazsın bile.'' Aslan tüm bu anlatılanları sesini çıkarmadan dinliyormuş. Farecik aslanın bu tümünü kendisi için olumlu görmüş. Ormanların kralı ricasını kabul edecek sanmış. Biraz daha ısrar ederse bu iş olacak diye düşünmüş. Ben sizin bu iyiliğinize layık olamadığımı biliyorum ama kim bilir ne kadar işe yaramaz gibi görünsem de belki bir gün işinize yararım size olan borcumu ödeyebileceğim bir fırsat çıkar bir gün. Aslan çok sinirlenmiş. Öfkeden gözleri çakmak çakmak olmuş. Bak sen terbiyesize diye kükremiş. Sen kendini ne sanıyorsun? Ben gibi koca bir kral senin gibi bir bücüre mi muhtaç olacak? Senin gibi bir böcek hayatta bana ne fayda getirir? Defol başımdan. Seni bir pençe darbesiyle duvara yapıştırmadığım için de hayatım boyunca bana dua et. Fareci öyle korkmuş ki o korkuyla bütün bir ormanı bir nefeste koşup başka bölgelere taşınmış. Bir deliğe girip oradan uzun bir süre çıkmamış. Aslan ise bir süre daha farenin kendini bilmezliğine sinirlenmiş. Sağa sola sataşmış. Ama nihayet sakinleşmiş. Karnının acıktığını hissedip ava çıkmış. Fakat yolunun üzerinde üstü örtülmüş bir tuzak varmış. Çukuru fark etmediğinden içine düşüvermiş. Ama kral aslan bu öyle çukurlara düşüp kalır mı? Bu nedenle de korkmamış. Yukarıya hamle yapıp atlamaya hazırlanırken Çukurun içinde bulunan ağın bütün vücudunu kapladığını hissetmiş. Bir kez daha hamle yapmış ama nafile. A inceymiş. Fakat çok sık dokunduğundan aslanın bile koparamayacağı kadar sağlammış. Bütün gün kendini kurtarmak için çalışan aslan, akşama doğru buradan çıkamayacağını anlamış. "Ah benim saf ve gururlu kafam!" diye düşünmüş. Eğer bu sabah o fareyi kendime küstürmeseydim, o keskin dişleriyle bu ağı keser, beni ölümden kurtarırdı. Oysa şimdi burada öleceğim. Ve bunun nedeni de benim başkalarını küçümsemeseydim, herkesin kendince bir işe yarayabileceğini kavrasaydım, yaşıyor olacaktım diye düşünürken fare çıka gelmiş hızlıca ağları kemirerek aslanı yakalandığı ağdan kurtarmış. Aslan mahcup bir şekilde fareye teşekkür etmiş. Bundan böyle benim en iyi dostumsun deyip fareyi yuvasına kabul etmiş. Bir ömür birlikte mutlu mesut yaşamışlar.